Burada demokrasiye ve halk iradesine sahip çıkmak için yürüyen, slogan atan, bayrak taşıyan, zıplayan herkesi Eğitim Sen'in güneşinin olanca sıcaklığıyla kucaklıyoruz. Bugün burada bu konuşmayı yapmamın tek sebebi var. Beş gündür Sakarya'da olduğu gibi Türkiye'nin her yerinde Eğitim Sen örgütleri halk iradesinin gaspına ilişkin eylemlerde bütün e, Saraçhane'de, ODTÜ'de, Ankara'da, İzmir'de, Türkiye'nin her yerinde bu eylemlere destek veriyor. Ve bu sebeple bir akşam aldığımız grev kararıyla, biraz sonra açıklamada içeriğini anlatacağım. Bütün Eğitim Sen şubelerine ve M Y K'sına bir soruşturma başlatıldı. Bu eylemlere destek verdiğimiz için. Gerekçe olarak da şunu gösteriyorlar. Gerekçe olarak da şunu gösteriyorlar arkadaşlar. Üniversitelerde biliyorsunuz Boğaziçi, İstanbul Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi başta olmak üzere öğrencilerin çok ciddi eylemlilikleri var. Çok ciddi mücadeleleri var. Ve bunu idare, iktidar bunu bastırmak için üniversiteleri kapattı. Öğrencileri üniversiteleri yasakladı. Bizim arkadaşlarımız da çocuklarımız bu vize döneminde, sınav döneminde mağdur olmasınlar diye yirmi beş Mart Salı günü bugün için grev yaptılar. Bir günlük iş bıraktılar. Bu iş bırakma sebebiyle üniversite öğrencilerine sahip çıktığımız için Eğitim Sen M Y K'sı Genel Başkanı başta olmak üzere bütün örgütlerine soruşturma başlatılmıştır. O yüzden bu konuşmayı yapmak zorunda kaldık. Bu anlayışı gösteren Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine de teşekkür ediyoruz. Bu arada öğrencilere sahip çıktığı bir slogan atılmıştı. Çok teşekkür ederim. Bu alanda beş gün günden on beş kişi eksiyiz. on beş arkadaşımız, on beş öğrenci, aralarında Murat Taksim, Tuncay Köprü gibi her zaman yanımıza destek olan yoldaşlarımızın da olduğu on beş arkadaşımız gözaltında. Buradan emniyet yetkililerine de sesleniyoruz. Bu hukuksuz gözaltıları hemen sonlandırın lütfen. Basına ve kamuoyuna İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın sendikamıza yönelik yaptığı soruşturma hukuki dayanaktan yoksundur. Üniversitelerde uzun süredir devam eden antidemokratik uygulamalar son olarak diploma geçerliliği üzerinden yürütülen merkezi denetim ve baskı mekanizmaları, rektörlük atamaları, kayyum rektör uygulamaları ve üniversitelerin karar alma süreçlerinde tek tipleşmesi gibi antidemokratik ve hukuksuz uygulamalarla birleşmiş yüksek öğretim kurumları özerkliği ve özgür iradesi hedef alınmıştır.
Eğitim Sen Merkez Yönetim Kurulu, üniversitelerde üye, üyemiz olan öğretim üyelerinin iradesine ve çağrısına uyarak öğrencilerini korumak için yirmi dört Mart iki bin yirmi beş günü Genel Başkan Kemal Irmak Başkanlığı'nda toplanan kuruluyla insan, toplum, doğa yararına üniversiteyi savunuyoruz başlığıyla bir günlük iş bırakma eylemi yapmıştır. Anayasal haklarını kullanan, demokratik haklarını kullanan öğretmenlerin, öğrencilerin güvenli bir kampüs ortamında eğitim almaları, öğretim haklarını sağlanması amacıyla üretimden gelen gücümüzü kullanmaya devam edeceğiz.